Kızları oldu ve dördüncü çocukları da kız olunca çift bir oğul sahibi olamama kaygısına kapıldılar. Bir oğula sahip olmak krallığın kalıcılığı açısından çok önemliydi ve erkek evladı olmayan bir kralın veliahtı da olmazdı. Oğulları olduğunda tattıkları mutluluk ve rahatlık sonsuzdu ve çocuğa Laodike'nin babasının adı olan Antiochus adı verildi. Kommagene Krallığı gücünü kat kat aşan güçlerin tehdidi altındaydı. Ve Mitridates yardıma muhtaçtı. Yardım alma amacıyla Kommagene tanrıları ile bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmanın halklar arasındaki uyumsuzlukları yumuşattığı anlaşılıyor. Kommagene Krallığını oluşturan bu başka köklerden gelen insanların kendilerini birbirleriyle bağlantılı hissetmeleri çok güçtü. Ancak tanrılarla yapılan sözleşmeden etkilendiler. Bu anlaşmanın halklar arasındaki uyumsuzlukları yumuşattığı anlaşılıyor. Kommagene Krallığını oluşturan bu başka başka köklerden gelen insanların kendilerini birbirleriyle bağlantılı hissetmeleri güçtü.